Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Mu'minun Suresi 51. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Ye eyyühe ikisi beraber bir sesleniş, bir nida. Eyyüher rusul. Ey peygamberler, kulu siz yiyin, minet tayyibat güzel şeylerden yiyin. Ve amelu aynı zamanda yapın, saliha, salih ameller yapın, salih ameller işleyin. İnni şüphesiz ben bir şuradaki alimun bi yani bir şeyi bilme anlamında buradan geliyor. Alimun bime te'amelun. Me şey demek, te'amelune siz yaparsınız demek. Bime te'amelune alim yaptığınız şeylerden haberdar olma anlamında. Ben şüphesiz sizin yapmakta olduğunuz şeylerden haberdarım. O you messengers, ey peygamberler, eat of the tayyibat, yani güzel şeylerden yiyin. Bunlar da all kinds of halal food. Bütün helal yiyeceklerden which Allah has made lawful. Allah'ın yasal kıldığı, yani Allah'ın kanunlarına göre helal olan, kanunun dairesi içerisinde olan şeylerden yiyin. Meat of slaughter, yani kurban edilmiş ya da kesilmiş eatable animals, yenilebilir kurban edilen hayvanların etlerinden, milk products, aynı zamanda da süt ürünlerinden, fats, yağlardan, vegetables, sebzelerden, fruits, aynı zamanda meyvelerden yiyin diyor. And the righteous deeds, yani salih ameller işleyin. Verily, doğrusu, I am well acquainted, acquainted anlamsal olarak aşina olmak, tanıdık olmak gibi, with what you do. Ben sizin yapmakta olduğunuz şeylerden haberdarım, yaptığınız şeylere aşinayım. Burada Rabbimiz bütün elçilere, peygamberlere hitaben güzel şeylerden yiyin. Parantez içerisinde açıklamada da güzel şeylerin ne olduğu belirtilmiş ve bu şekilde Allah'ın peygamberlerine emri bu. Aynı zamanda salih ameller işleyin.
Şöyle düşünecek olduğumuzda Allah peygamberlerine bile salih ameller işleyin dediğine göre insanın buradan yola çıkarak kendindeki doğru amelleri artırması gerektiğini düşünüyoruz. Yoksa peygamber, ben peygamberim deyip salih amel yapmaktan vazgeçmiyor. Allah da zaten onu bununla görevlendiriyor. Yani bütün peygamberleri bu şekilde görevlendiriyor. O zaman iman edenlerin de salih amel noktasında ben bu kadar yaptım yeter gibi bir düşünce tarzı içerisinde olmamalı. Evet ve inne şüphesiz hazihi bu ummetukum burada bu ümmetiniz, bu dininiz anlamında ummeten vahideten bu sizin tek dininiz ve ene ve ben Rabbukum sizin Rabbinizim fettekun öyleyse benden sakının, bana karşı sorumluluklarınızı yerine getirin. And verily this your religion, bu sizin dininiz, o Islamic monotheism, İslami tek Allah inancı is one religion, tek bir dindir. And I'm your Lord ve ben sizin Rabbinizim. So fear, korkun, keep your duty to. Keep your duty to me. Bana karşı sorumluluklarınızı yerine getirin. Burada bakınız yine Allahu Teala peygamberlerine bunu söylüyor. Fe tekatta'u emrahum. Bunun ardından beynehum zubura. Onun emirlerini kendi aralarında, burada da peygamberlere inanan kimseler kendi işlerini kendi aralarında fırkalara böldüler. Kullu hizbin, her bir hizip de bima ledeyhim, kendi yanlarında olandan ferihun, kendi yanında olandan dolayı nedir? Mutludur. Evet, kendisinde olanla sevinir diye buyuruyor. But they men, yani ama o insanlar have broken their religion, dinlerini burada kırdılar şeklinde, dinlerini bozdular. Among them, kendi aralarında into sect. Bu sect'te parça parça grup, hiziplere böldüler. Each group, her bir grup rejoicing, mutlu olarak in what is within, yani kendilerinde olan şeyle as its beliefs, bir inanç olarak kendilerinde olanla mutlu olarak dinlerini fırkalara ayırdılar, böldüler. Bu geçmiş topluluklarda da mevcuttu. Yani Yahudiler de fırka fırka, her biri kendinin doğru olduğunu düşünüyor. Hristiyanlar da aynı şekilde grup grup ayrılmışlar. Maalesef Müslümanların da durumu bu şekilde. Bugün Müslümanlar kimse kimseyi beğenmez bir durumda. Herkes kendisinin en doğru dini yaşadığını iddia etmektedir. Halbuki din nedir? Allah'ın kitabı, Kur'an-ı Kerim, aynı zamanda Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim'i açıklama şeklidir. Sözleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Kur'an'ın yaşamış halidir. Dolayısıyla ikisini birbirinden bağımsız kılmadan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı nasıl yaşamış, biz de o şekilde yaşama gayreti içerisinde olacağız. Yoksa onun gibi birebir aynısını uygulamamız tabii ki zor olabilir. Tabii ki zaman zaman ağır gelebilir ama o niyet içerisinde olmamız lazım. Ve Peygamber her zaman dini yaşanma noktasında örnek olmalıdır. Ve bunun ardından zerhum onları bırak, fi gamretihim onları kendi dalgınlıkları, hataları içerisinde veyahut sapkınlıkları içerisinde bırak. Hatta hin onları belirli bir zamana kadar kendi sapkınlıkları içerisinde bırak. So leave them, onları bırak, in their error, hatalar içerisinde bırak. For a time, onları belirli bir süre hatalar içerisinde bırak. Burada hatalar içerisinde bırakılması gereken kimseler Müslümanca, yani Allah ve Resulünün dinine iman etmeyen kimseler. Ve bu noktada da onları belirli bir süre bırak diye Rabbimiz bu şekilde emrediyor. Tabii bu noktada din anlatıldığında insanların ona kulak vermesi gerekiyor. Bizim de aynı şekilde birileri bize İslam adına bir şey anlattığında onu hemen sorgusuz sualsiz kabul etmek yerine araştırmamız lazım. O konuda kaynaklar varsa o kaynaklara bakmamız lazım. Emin olduğumuz kimseler varsa onlara sormamız lazım. Ya da onların araştırmasına vesile olmamız lazım. Yoksa tutup biri onu dedi, biri bunu dedi üzerinden din yaşanmaz. Yani dinin en temeli hep dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'de var mıdır, yok mudur? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili bir şey söylemiş. Bunun haricinde Peygamber Efendimizin söylediği şeyleri insanlar aktarıyorlar mı? Veyahut o mesele gerçekten Kur'an-ı Kerim'de var mı yok mu diye bunu araştırmamız lazım. İnsanlar genelde şöyle yapıyor. Aa, bu Kur'an'da var diyor. Halbuki Kur'an'da öyle bir ayet-i kerime hiç yok. İşte böyle olunca bakıyorsunuz bugün birçok yerde Kur'an'da böyle diye konuşuluyor. Ha, bazen şöyle bir durum olabilir. Söylediği şey hadis olabilir. Yani ayete hadis demek, hadise ayet demek, bunlar da doğru şeyler değildir. Dolayısıyla dini doğru bir şekilde öğrenme gayreti içerisinde olmamız hepimiz için şart. E yehsebune, e mumi yehsebune, onlar zannediyorlar. Enneme, buradaki dığımızı mı zannediyorlar? Numidduhum, onları uzattığımızı mı zannediyorlar? Bihi, bununla, min malin, mal veyahut ve benin veyahut oğullarla onları genişlettiğimizi mi, onları desteklediğimizi mi zannediyorlar? Do they think that, onlar düşünüyorlar mı? In wealth, zenginlik içerisinde, and children veyahut çocuklarla, bu çocuklar genelde benin derken erkek çocukları şeklinde yorumlanıyor. Burada children hem kız çocuğu hem erkek çocuğu olarak yorumlanmış. With which we enlarge them, yani kendileriyle onları genişlettiğimiz çocuklarla zannediyorlar mı ki gibi aslında bir ifade bu, tam bir cümle değil. Buraya baktığımızda. Evet, nusari'u lehum, biz onlar için acele ediyoruz. Fil hayrat, hayırda acele ettiğimizi mi zannediyorlar? Aslında burada kendilerini buraya kadar şu 55. ayeti, 56. ayet şuraya kadar bir ifade içerisinde söylememiz gerekiyor. Kendileriyle yani desteklediğimiz zenginlik ve mal ile onlar için koşuşturduğumuzu, acele ettiğimizi mi zannediyorlar? Bunun yanıtı da şurada. Hayır. Bel la yeş'urun. Hayır, onlar bunu hissetmiyorlar. Onlar bunun farkında bile, şuurunda bile değiller. Evet, we hasten unto them. Yani biz onlar için acele ettiğimizi mi? With good things. Biz onlar için acele ettiğimizi mi zannediyorlar? Şuraya kadar dediğimiz gibi do they think we hasten? Yani acele ettiğimizi mi zannediyorlar? Neyle? Kendilerini onlarla genişlettiğimiz mal ve evlatlarla. It is a fitne. Bu bir hayır. Bu bir fitnedir. Yani trial. Bu bir denemedir. In this world life. Bu dünya hayatında so that They will have no, ki olmasın diye, no share of good things in the hereafter, ki ahirette onların nedir? They will have no share. Herhangi bir güzellikle paylaşacakları şeyi ahirette yoktur. But they perceive not. Ancak onlar bunu anlayamıyorlar. Burada yani insana bir mal mülk verilmiş ise bu her zaman hayra yorumlanmamalı. Ki bu bir imtihan meselesidir. Allahu Teala bizi evlatlarla da imtihan edebilir. Aynı zamanda malımız, mülkümüze de imtihan edebilir. Biz bu noktada acaba Allah'ın rızası dahilinde mi evlatlarımızla muamele ediyoruz? Onları Allah'ın rızası dahilinde mi yetiştiriyoruz? Ya da zenginliğimiz varsa bu zenginliği Allah rızası için mi harcıyoruz? Bu mesele önemli burada. İnne şüphesiz ellezine anen hum şüphesiz onlar min haşyet rabbihim Rablerine karşı korku içerisindedirler. Muşfikun aynı zamanda muşfikun da bu şekilde yani korkarak Rablerine karşı huşu içerisindedirler. Verily those who live in awe, yani bu evde korku anlamında, for fear their Lord, yani Rablerine korku içerisinde huşu ile yaşayanlar, vellezine hum aynı zamanda onlar anen bi ayet rabbihim yu'minun, onlar Rablerinin ayetlerine iman ederler. And those who believe in the ayet, Allah'ın ayetlerine iman ederler. Proofs, evidences, deliller, ayetler, verses, satırlar, lessons, dersler, signs, işaretler, revelations, yine vahiy of their Lord, Rablerinin ayetlerine iman edenler. Vellezine hum, yine onlar bi rabbihim la yüşrikun, Rablerine ortak koşmayan kimselerdir. And those who join not anyone, hiçbir kimse in worship, duada, as partners, ortak olarak with their Lord, Rablerine ortak olarak hiç kimseyi ortak koşmayanlar, ortak yani Rablerine ibadette hiç kimseye ortak koşmayan, ibadeti sadece ve sadece Rablerine karşı yapanlar. Vellezine yu'tune aynı zamanda verenler, ma etev onların verdiği şeyleri ve gulubuhum veciletun ve onların kalpleri titreyen kimseler.
Ennehum ila rabbihim raciun. Onlar aynı zamanda Rablerine karşı dönecekleri için. Yani bu noktada Rablerine döneceklerinden emin olduklarından, evet, verdiği şeyleri verenler, yani verdikleri şeyleri verenler ve gulubuhum veciletun ve onların kalpleri de veciletun olanlardır. Yani bu vecelette nedir? Allah'a karşı kalpleri ürperen, korku dolu olan kimselerdir. Burada and those who give that, verenler, their charity, işte sadakalarını, which they give, verdikleri şeyleri verenler, and also do other good deeds, aynı zamanda da başka salih ameller işleyenler, with their hearts, kalpleriyle, full of fear, korku ile, korku dolu, kalpleri korku dolu, whether their alms and charities, onların verdikleri sadakalar, zekatlar, alms, zekat, charities, sadaka, have been accepted or not, kabul edilip edilmeyeceğine dair korku içerisinde olanlar, because they are sure, bu kimseler, they are sure to return to their Lord. Onlar Rablerine döneceklerinden, for reckoning, hesap için Rablerine döneceklerinden emindirler. Burada mesela verdikleri şeyi kalpleri ürpererek verenler. Yani bu ürperme noktasında da İngilizce'de böyle bir yorum yapılmış. Acaba bizim verdiklerimiz kabul edilecek mi, edilmeyecek mi gibi düşüncesi içerisinde olanlar. Yani bir aslında hassasiyeti anlatıyor. Bizlerin de o hassasiyet içerisinde olmamız lazım. Ki bu da nedir? Biz Allah'ın huzuruna hesap verici olarak çıkacağız. Evet. Ulaike, işte bu kimseler, yusari'une fil hayrat. İşte bu kimseler hayırda koşuşturan kimselerdir. Ve hum leha sabikun ve onların bu konuda önüne geçen kimseler de yoktur. Evet. It is these who hasten. Onlar acele eden kimseler, in the good deeds, salih ameller konusunda acele eden, yarışan, and they are foremost in them, ve onlar bu konuda en önde olanlardır. Yani offering the compulsory, zorunlu Salat, zorunlu namazlara, buradaki beş vakit farz namazı kılmada yorum olarak bu şekilde prayers in the early stated, yani o belirlenen ilk zamanda, yani ezan okunur okunmaz namazı kılma en doğrusu olan budur. Fixed times, aynı zamanda da belirlenmiş sabit bir zamanda and so on, yani bunun gibi konularda acele eden kimselerdir. Hayırda koşuşturan kimselerdir. Burada o hayrın ne olduğu hususu da bu şekilde açıklanmış. Ve la nukellifu, biz yükümlü tutmayız, sorumlu tutmayız. Nefsen, herhangi bir kimseyi ille hariç vus'ahe, yani kendi genişliğinin dışında hiç kimseyi biz sorumlu tutmayız. Ve ledeyne, ve bizim katımızda kitabun, kitap vardır. Yentiku, konuşan bir kitap vardır. Bil hak, hak ile konuşan bir kitap vardır. Ve hum la yuzlemun, ve onlara da hiçbir şekilde zulüm yapılmaz, haksızlık edilmez. Burada and we task not. Bu task görevlendirmek anlamında. Günlük İngilizce'de we don't task şeklinde geçer. Any person, herhangi bir kimseyi except according to his capacity, herhangi bir kapasitesi dışında ancak biz bir kimseyi kapasitesine göre, according to göre demek, kapasitesine göre mükellef tutarız, sorumlu tutarız, görevlendiririz. And with us is a, ve bizimle bir record, bir kayıt vardır. Which speaks the truth, hakkı konuşan bir kayıt vardır. They will not be wrong. Ve onlara herhangi bir şekilde zulüm de yapılmayacak. Tabii bu bizi rahatlatıyor. Yaptığımız, Allah rızası için yaptığımız, yapacağımız her şey kayıt halinde. Aynı zamanda karşı yapılacak şeyler de Allah muhafaza. Bunlar kayıt halinde. Dolayısıyla bizlerin de kendimize çeki düzen verip sürekli hayır amellerimizi artırmamız gerektiğini öğreniyoruz. Ve bize de herhangi bir haksızlık yapılmayacağını biliyoruz. Çünkü biz Rabbimize güveniyoruz. İnşallah amellerimiz, hayırlı amellerimiz katlanarak Allah'ın huzuruna çıkar. Yapmış olduğumuz hatalarla da tövbelerimizle kurtulabiliriz. Rabbim bizleri hata yapmaktan korusun. Yaptığımız hatalara da tövbe edebilmeyi nasip etsin. Sadakallahul azim.